Arkadaşlar, bugün çok güzel bir gün. Ensar.
<laughs>
Abi ne ya, şurada video çekiyorum, sen ne iş?
Beraber video çekiyoruz.
Sen nereden çıktın ya?
<laughs> Hadi gel.
Benim telefonum güzel değil mi?
Senin değil ki.
Benim ha.
Ha doğru.
Ha.
Me gustas tu.
Her
Gel, gel buraya gel. Gel buraya.
Tamam. İşte. Hop.
Oğlum.
Ben seni yenerim ha.
Hani yenerdin? Yakaladım.
Yakalandık bu.
Sen beni yakalamaya çalış.
Arkadaşlar, Roblox'ta hepiniz biliyorsunuz.
Beni yakalamaya çalış.
Hayır, şu an Roblox,
Ben seni yakalamaya çalıştım.
Roblox'u biliyorsunuz.
Ne? Ya burada duruyoruz, ne olacak? Yok. Sen beni yakalamaya çalış.
Ben tabii bilirim. Roblox oynayanları varsa bana arkadaş atsın. İsteyen varsa tabii.
Onun ismi Naber Naber 51. İlk kere Naber. Benim adım da arkadaşlar ESO 0703, 3 hesabım var. Diğeri Efucuk 2010. Diğeri de Keyli Bucu 12 12. Zaten çıkarsanız 3 hesapta çıkar. Hepsine arkadaşlık atmayı unutmayın. 3 hesaptan da oynuyorum. Birisi bağlandı mı diğeri, birisi bağlandı mı diğeri.
Sen ama daha çok telefondan mı oynuyorsun?
Ben daha çok telefondan değil bilgisayardan oynuyorum.
Telefondan
Gel buraya.
Arkadaşlar, çok saçma koşuyor yani ne yaptığını bilmiyor. Neyse. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki Benim park Cumhuriyet Bayramımız geçti biliyorsunuz ki.
Aa, burada bir şey yazıyor.
Biliyorum.
Kutlu olsun, ben kutladım.
Ben de biliyorum. Ben ama daha güzelini kutladım.
Yo, sen de gizli kutladın. Arkaya şarkı marka eklememişsin ki.
Benim öyle Türk bayrağı falan yapmadım. Sen böyle şey yapmışsın. Neyse, boş ver. Biz gidelim. Evet. Koşuyoruz. Biliyorsunuz.
Enerjim çok, ne yapayım?
Sen herhalde biraz mutlu oldun. Neyse arkadaşlar, devam için bir like.
1000 like mı, abartma.